Merhaba. İnsülin direncinin ne kadar önemli olduğunu YouTube kanalımda sıkça vurguluyorum. Çünkü insülin direnci obezite, kanser, kalp damar hastalıkları, Alzheimer, Parkinson, depresyon birçok kronik hastalığın ana sebebi. Şimdi bugün de insülin direncine neden olanlar ve insülin direncini kıranlar, azaltanlara bakacağız. Başlıyorum. İnsülin direncini arttıranlar arasında en başta işlenmiş karbonhidratlar geliyor. Şeker, tatlı, unlu, bütün gıdalar, pastanede gördüğümüz her ürün. Hayvansal yağlar, trans yağlar, stres, uykusuzluk, kaygı ve bunların hepsinin içerisinde bir de insülin direncini arttıran çevreden aldığımız zararlar. Peki bunu nasıl kırabiliriz? Nasıl azaltabiliriz? Şimdi de insülin direncini azaltanlara bakalım. Birinci sırada şekeri ve tatlıyı en aza indirmek. İkinci sırada beyaz ekmek, pirinç pilavı ve makarnayı en aza indirmek. Bunların tüketimini mümkünse hiç yapmayınız ama en aza en aza indirmek. Üçüncü sırada hayvansal yağları, trans yağları iyice azaltmak. 4. Meyveyi, sebzeyi ve salatayı arttırmak. Hayatımızın içine giderek daha çok sokmak. Lifli gıdaları arttırmak. Altıncı sırada yemek arası atıştırmaları tamamen kaldırmak. Ara öğün yok. 7'de haftanın bir günü aralıklı oruç uygulamak. Bununla ilgili YouTube videomu izlemenizi, tam bu noktada değerlendirmenizi diliyorum. 8'de zaman zaman öğün atlamak. Bir öğlen yemeğini atlayın. Korkmayın, başınıza hiçbir sıkıntı gelmeyecek. Bir akşam yemeğini atlayın. Kahvaltıyı atlayın. 9. sırada her gün en az bir saat yürümek. İşe giderken yürümek, eve gelirken yürümek, öğlen arasında yürümek, yürümek, yürümek. Ama haftanın en az 5 günü de mutlaka dirençli bir spor yapmak. Ağırlık kaldırmak, işte dumbbell'lar, ne bileyim 1,5 litrelik su pet şişeleri bile olabilir. Çekmek, itmek, kaslarımızı harekete geçirmek. Kültür fizik, egzersiz, boyun egzersizleri.
Uyku düzenini sağlamak. Derin uykunun ne kadar sağlıklı olduğunu sıkça vurguluyorum. İnsülin direncini kırmanın olmazsa olmazlarından bir tanesi de uyku düzenini sağlayabilmek. 12. ve son, belki de en önemlisi de stresimizi kontrol altına alabilmek. Onun için olan bitenin yanında mutlaka hayatımızda bazı renklerin olmasını sağlamak, aile bireyleriyle daha çok vakit geçirmek, sevdiklerimize daha çok ulaşmak, sevdiğimiz hobilerimizin olmasını sağlamak. İnsülin direnci konuştuk. Daha önce insülin direncinin nelere yol açtığını anlatmıştım. Kronik birçok hastalığın sebebi, neler arttırıyor onları söyledim. Neler azaltıyor, dikkat edilecek 12 madde verdim. Her şey sağlığımız için. Eğer sağlıklıysak, nefes alıp verebiliyorsak ne mutlu bize. Bütün bu bilgileri lütfen paylaşın, sevdiklerinize gönderin. Kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. 10 yaş daha genç, 10 kat daha sağlıklı, 10 yıl daha uzun yaşayabilmek için yolculuğumuz devam ediyor.